Herkese merhabalar. Kamupersonel.com kanalımıza hoş geldiniz. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri İdare Memur Öğrencisi için ilan yayınladı arkadaşlar. 50 kişi alınacak. Hemen detaylara geçiyorum. Geçerken detaylara siz de zil butonunuzu aktifleştirirseniz videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, başvurular nasıl yapılacak? Hangi şartlarda alım yapılacak? 24 Haziran'la 28 Haziran tarihleri arasında 28 Haziran günü saat 17.30'a kadar başvurular E-Devlet üzerinden Adalet Bakanlığı Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı adresi üzerinden giriş yapılarak yapılacak arkadaşlar. Başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra adayların başvuru ekranından başvurularının tamamlanıp tamamlanmadığını da kontrol etmesi gerekiyor. Başvuru şartlarına bakarsak 657 Devlet Memuru Kanunu'nu Adalet Bakanlığı Memuru Sınav, Atama ve Nakil Yönetmeliği ile Ceza İnfaz Kurumları ve Tutuk Evleri Personeli Eğitim Merkezleri Kuruluş, Görev ve Çalışma Yönetmeliği'nin 29. maddesi hükümleri gereğince adayların bazı şartları taşımaları gerekiyor. Bunlar Türk vatandaşı olmak, Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesindeki belirtilen süreler geçmiş olsa bile devlete karşı, anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak, yapılacak sınavın son başvuru tarihi itibariyle erkek adayların askerlikle ilişkinin bulunmaması gerekiyor. Askerliğini yapmış olmak veya ertelemiş ya da yedek sınıf veya işte muaf olmak gerekiyor arkadaşlar. Yapılacak sınavın son başvuru tarihi olan 28 Haziran günü adayların 18 yaşını doldurmuş, Merkezi Sınav KPSS lisans, genel yetenek, genel kültür sınavı 18 Eylül 2022 tarihinde yapılmış olan demişler. Tarih itibariyle de 35 yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Yani 18 Eylül 1987 sonrası doğumlu olanlar başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasının da olumlu sonuçlanması gerekiyor. Adayların görevlerini devamlı yapmaya engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel özrü olmadığını, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığını, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nce bölge hastaneleri olarak belirlenen Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanelerinden alacakları Sağlık Kurulu raporu ile belgelendirmesi gerekiyor. Bu Sağlık Kurulu raporu sözlü sınav ve mülakat sonucunda başarılı olanlardan istenecek. Başvuru esnasında istenmiyor.
2022 KPSS lisans sınavı KPSS P3 puan türünden en az 70 puan alınmış olması da gerekiyor. Ayrıca en az 4 yıllık lisans eğitimi veren fakülte ve yüksekokullardan ya da bunlara denkliği YÖK tarafından kabul edilen fakülte veya yüksek okullardan mezun olmak gerekiyor. Sözlü sınav ve mülakat süreci nasıl olacak arkadaşlar? Sözlü sınav ve mülakatta 2022 KPSS lisans sınavına katılıp KPSS P3 puan türünden 70 ve daha yukarı puan alan öğrenci adaylarından en yüksek puandan başlamak üzere bakanlıkça belirlenen kadro sayısının 5 katı yani 250 kişi idare memuru öğrenci adayı çağrılacak. Sözlü sınav ve mülakata girecek adayların isimleri, sınav yerleri, sınav tarihleri Ceza ve Tevkifevleri Müdürlüğü'nün internet sitesinden www.cte.adalet.gov.tr ilan edilecek. Ayrıca buraya takip edebilecekler. Ayrıca adaylar sözlü sınava ilişkin bilgilerini kariyer kapısı üzerinden de görüntüleyebilecekler arkadaşlar. Sözlü sınavda neler var? İlgilinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgi 40 denmiş. Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi 20, genel kültür 40 puan olmak üzere 100 puan üzerinden değerlendirilecek. İlgilinin atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgi tespit edilirken genel hukuk, infaz mevzuatı ve ceza infaz kurumu idaresine ilişkin konuların bir veya birkaçından soru sorulacakmış. Mülakat nasıl? İlgilinin davranışı ve genel fiziki durumu 50 puan, bir konuyu kavrama ve ifade yeteneği 50 puan olmak üzere toplam 100 puan üzerinden değerlendirilecek. Öğrenci adayın sözlü sınavda ve mülakatta başarılı sayılması için her birinden 100 tam puan üzerinden en az 70 puan alması gerekiyor. Evet, sonuçlar nasıl olacak? Sonuçlar adayların merkezi sınav, sözlü sınav ve mülakatta aldıkları puanların aritmetik ortalamasına göre belirlenecek. Sınavın bitiminden sonra www.cte.adalet.gov.tr adresinden ilan edilecek. Ayrıca adaylar sözlü sınava ilişkin bilgilerini de yine kariyer kapısı üzerinden görüntüleyebilecekler arkadaşlar. Bu sonuçların listesinde puanların eşit olması halinde sırasıyla merkezi sınav puanı, sözlü sınav puanı, mülakat puanı ve diploma notu yüksek olan aday sıralamada üstte yer alacak. Sınavı kazanan adayların öğrenciliğe kabulde istenecek belgelerle birlikte tebliğ tarihinden itibaren 15 gün içinde bakanlıkça belirlenecek olan eğitim merkezlerine bizzat başvurması da gerekiyor.
Sınavı kazananlardan istenecek belgeler. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl sağlığı veya bedensel özrü olmadığını, şaşılık, körlük, topallık, işitme kaybı, çehrede sabit eser, uzuv noksanlığı, kekemelik ve benzeri engeller bulunmadığına dair Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastanelerinden alacakları Sağlık Kurulu raporu. Adli sicil ve arşiv kaydının bulunmadığına dair adayların devam eden veya sonuçlanan soruşturma ve kovuşturmaların olup olmadığını, var ise suçunun niteliğini ve mahkeme bilgilerini belirtilen imzalı ve yazılı beyanı ek olarak www.turkiye.gov.tr adresinde adli sicil kaydı sorgulama ekranından alacakları çıktı belgesi beyanı, beyan formu denmiş. Öğrenim durumlarını gösteren belgenin noter onaylı sureti veya e-devlet üzerinden alınan mezuniyet belgesi ya da ilgili kurumca, üniversite veya fakülte yetkilisince verilen onaylı örneği. 2022 KPSS lisans sınavı KPSS P3 puan türünü gösterir. Sınav sonuç belgesinin çıktısı. Son 6 ay içinde çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğraf 6x9 boyutlarında olacak. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personelin kılık ve kıyafetlerine dair yönetmelik hükümlerine de uygun olacak fotoğraf arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numarası bulunan fotoğraflı kimlik belgesi, nüfus cüzdanı veya pasaport fotokopisi, kamu kurumlarında 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na ilişkin tabi olarak görev yapmış olanlardan görev yaptıkları kurumlardan alacakları hizmet belgesi, güncel askerlik durum belgesi Türkiye Gov.tr adresinden alınmış çıktı kabul ediliyor. Askerlikten muaf olanların muafiyete ilişkin sağlık kurulu raporunun veya diğer muafiyet belgelerinin fotokopisi. Bunlar bu belgelerin isteneceği tarihler Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü internet adresinden ilan edilecek arkadaşlar. Evet, bunlar diğer hükümler zaten. Bununla ilgili haberimizi göstereceğim size. Evet, sitedeki haberimiz de bu şekilde arkadaşlar. Başvuru detayları bu şey ve adres de burada. Haberin linkini koyacağım açıklamalara, buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Videolarımızı paylaşın. Yorumlarınız önemli. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.